Milliyetçi Hareket Partisi yedinci olan kongresinin gündemini arz ediyorum önce.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin yedinci olağan merkez ilçe genel kurulu yapıldı. Talatpaşa asfaltı üzerinde bir düğün salonunda gerçekleştirilen genel kurula M H P İl Başkanı Gürsel Şimşek, Lalapaşa Belediye Başkanı Bülent Şahinşah, ilçe başkanları, kadın kolları başkanları, partili il genel ve belediye meclis üyeleri ile partililer katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan genel kurulda divan başkanlığını İl Başkanı Gürsel Şimşek yaptı. Şimşek konuşmasında M H P'nin seçim çalışmalarını kongrelerle birlikte başlattığını belirterek Haziran ayında yapılacak genel seçimlere daha güçlü hazırlanmak için ilçe kongrelerini gerçekleştiriyoruz dedi.
Saygıdeğer delegasyon, çok saygıdeğer bugünün sahibi Edirne Merkez İlçe Delegeleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Edirne
Yapılacak genel seçimlerin Türkiye'nin geleceğini şekilleneceği bir seçim olacağını belirten Şimşek, halkın sandıkta gerekli yargılamayı yapacağını ifade etti.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok sıkıntılı günler yaşamaktadır. Edirne'de merkez ilçe gibi önemli bir ilçenin kongresini bu salonda gerçek, gerçekleştirmek partimiz adına sizlerin varlığında çok memnuniyet verici olduğunu ifade ediyorum. Ve inanıyorum ki Edirne'ye ışık tutacak olan merkez ilçe seçimi yedi Haziran için buradan çıkacak sonuçlar bir milat olacaktır. Ve bugün ülkeyi yöneten mevcut iktidarın da yedi Haziran'da uzaklaştırılmasına Edirne ayrı bir sebep teşkil edecektir.
Daha sonra M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kongreye gönderdiği mesaj okundu. Bahçeli'nin mesajı partililer tarafından ayakta alkışlandı. Merkez İlçe Başkan adaylarından Ergün Dönmez, genel kurulda yaptığı konuşmada başkan olması halinde üye sayısını arttıracaklarını, şu anda il binasında bulunan Merkez İlçe Teşkilatı'nı başka bir binaya taşıyacaklarını söyledi.
Sayın Divan, Sayın Lalapaşa Belediye Başkanım, Sayın Kadın Kolları İl Başkanım. Değerli arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi Edirne Teşkilatımızda her ne hikmetse bir dönem görev alan arkadaşlarımız görev değişikliklerinde partimizden uzak kalıyor. Bize bu görevi layık görürseniz bir danışma meclisi, meclisi oluşturarak arkadaşlarımdan, arkadaşlarımın fikirlerinden istifade etmek için bugüne kadar hiç yapılmayan parti içi barışı ve istişare kültürünü geliştireceğim. Üye sayımızı arttırarak en yüksek seviye, seviyeye çıkarmaya çalışacağız. Merkez İlçe Teşkilatımızı il başkanlığı ve e, vesayetinden kurtarıp ayrı bir binaya taşıyacağız.
Dönmez daha sonra listedeki yönetim kurulu adaylarını tanıttı. Dönmez'in listesinde yerel seçimlerde M H P'nin Edirne Belediye Başkanı adayı Orhan Çakırlar'ın da yer aldığı görüldü. M H P'nin bir diğer Merkez İlçe Başkanı adayı Murat Bayraktar ise konuşmasında M H P'nin Edirne siyasetinde önemli bir duruş sergilediğini ifade etti. Daha güçlü siyaset yapma amacında olduklarını kaydeden Bayraktar, çıkar ve kaygılardan uzak sadece davası için mücadele eden bir yönetim olacağız dedi.
Gönülleri birleşenler, selam sizlere. Uzaklarda dertleşenler, selam sizlere.
Yönetici olarak başladığım ve bugüne kadar aralıksız devam ettiğim görevlerimde hep sizlerin desteğini aldım. Bugün de karşınıza ilçe başkan adayı olarak çıkıyorum. Hiçbir kimsenin ya da hiçbir grubun etkisi altında kalmadan milliyetçi, ülkücü davanın çıkarlarını gözeterek Başbuğ Alparslan Türkeş'in izinden ayrılmayacağıma and içerim. Edirne siyasetinde önemli bir yol, önemli bir hizmet, önemli bir duruş sergilemektedir.
Bayraktar da konuşmasının ardından ekibini tanıttı.
Yalçın Yücel, Emre Eler,
Daha sonra Merkez İlçe Başkanlığı görevini bugün itibariyle bırakan Hakan Özkan'a Bayraktar ve ekibi tarafından plaket verilirken M H P İl Başkanı Gürsel Şimşek ile İl Kadın Kolları Başkanı Hatice Şimşek'e de birer plaket verildi.